Dubai çikolatası yapıyoruz.
Malzemeleri tanıtalım istersen. Azra'cığım başla. Kadayıf.
Çikolata gibi görünen çikolata kılıfı.
Çikolata Kabı.
Burada içindeki fıstık kreması.
Evet, ne yapıyoruz şimdi çocuklar? Bunu mu döküyoruz?
Şimdi hala sıcak, ufak ufak döküyoruz kalıba.
Ama hepsini kullanmıyorum.
Oo. Bence
Bu arada iki tane çikolata burada değil, bir tane daha var çikolatamız, ona göre ayarlayın.
Peki bunu doldurmamız mı gerekiyor çizgiye kadar? Biliyor musunuz?
Bence
Yok değil.
Yok.
Sadece kenarlarını.
ya sadece iz olacak kadar bir katman. O çikolatayı bence alt kata yayabiliriz ya.
Ama bence çikolatanın çoğu güzel olabilir.
Tamam, hazır.
Yani kızım, ooo, Azra bol kepçeci. Hadi bakalım. Oh.
Bence zaten olması gereken de bu gibi.
Evet, biraz bol. Şimdi şöyle biraz.
Yeter yeter, çok oldu tahin.
Evet. Dolduralım, sonra sallarız.
Evet. Çok güzel gözüküyor vallahi. Şimdi ne oluyor bu? Direkt buzluğa.
Arkadaşlar şimdi ben kalıptan çıkartacağım.
Evet, Dondu.
Bakalım.
Üstü de dondu. Bakalım nasıl çıkacak. Tabanını biraz kalın yapmak gerekiyormuş. Yani sadece ince değil.
Ha, alt tarafını mı? Aa, parçalı çıktı. <laughs> Ne güzel, sizi uğraştırmıyor.
Hazır porsiyonlu çıktı.
Evet. Aynen öyle vallahi.
Başlıyorum.
Hadi yiyin bakalım. Alttan da al kızım. Oo. Tadını çocuklar beğendi. Arkadaşlar bizi takip etmeyi, sayfamızı, kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.